İbo, sizler sizi korkuttum. Bugün sizinle birlikte Minecraft diye dedim. Kafa topu oynuyoruz. Ama bir sefer 3 nəfər yanımdadır. Yox, 2 nəfər yanımdadır. Bir anam, bir dənə də İboş yanımdadır. Kafa topu oynayacaq.
Mən də salamlayım dostlarımı.
Sıra sağ ol.
Yusifin dostlarını salamlayıram.
Ha, bu arada nədir kapşacaqdı mənim telefonumda, amma güncəllə dedi. Mən eləmədim. Ona görə yapmadıq güncəlləmə. Sıra-sıra oynayacaq nəsə. Hemen başlayalım. Bu Aha.
Birinci ana başlayır oynamağa.
Normal bir dakika gözləyim.
Sən oldu?
Hı, gəldim. <laughs>
Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı.
Dayandırmışdım. Birinci mən başlamıram. Yusif, niyə oynayırsan?
Hadi. Başla. Sıra sənsən.
Ceza sahasına doğru.
İbrahim, necə oynayıram İbrahim? Dəstək olun mənə. Allahım.
Tamam.
Götürmə dönmə.
Topun kontrolü tamamen onda.
Sırayla oyna. Sən də oynayacaqsan.
Şansını kafayla denedi.
Belə eləsən mən də sənin öz oyununda çaşdıracağam İbrahim.
Top kafasında, rakibin gelmesini bekliyor.
İbrahim qoymur oynamağa. Spiker də danışır arxada.
Topu kendi direğine çarptırıyor.
Ay qol oldu. Ay
Hakem buza buz.
Burada.
Mükemmel bir kafa golü.
qol İbrahim imkan ver. Yusifin dostları görsün.
Demiştim buza.
Yusifin qardaşı imkan vermir oynamağa. Yoxsa mən əslində yaxşı oynayıram.
Büyük kafa.
Bir dakika, bir dakika. Tamamdır.
Of dostlar, ikinci qolu, üçüncü qolu yeyirəm.
Direkt geçit vermiyor.
Bu imkan versə yeməyəcəm.
İbrahimimiz imkan ver və qol, və qol.
Attı.
Mən kesinlik.
İmkan verir.
İbrahim
Süper güçler bitti. Saha
Lütfen demə.
qəşəng ikinci
inanılmaz bir gol.
Bu adı.
Nefis.
danışa bilmədim.
<laughs> Bu adı nə?
<laughs> İkinci qol
Topu direğin dibine
<laughs>
və üçüncü qol.
doğru gönderdi.
Bu adı nə?
Bir gol.
Yoxsa oynamazsan.
Mağlupken bir anda maçı çevirmeye yakın.
Qəşəng,
Bu adı
Bu
İbo qəşəng.
nədir?
beraberliği ne bozacak?
Speaker Bu adı nədir?
İbrahim
Gözler artık hakemde.
Arxadan adam danışmazdı. Biz yüklədik onu.
Gol! Top ağlarla buluştu.
35 megabayt hemen oynayır.
Mükemmel bir gol.
4 3 və bitti.
90 saniye sona erdi.
eşidirsiniz, deyir mükəmməl bir qol və maç bitdi. Ana qalibdir.
90 saniye bitti ve zor da olsa kazanan belli oldu.
Ben nə? X'dir.
18-ci yerdə. İndi sıra İbodadır. İbo üçün xarakter seçirik. Xarakter.
Lazım deyil.
Xarakter.
Mən onu olmaq istemiyorum.
Reklam arası. Reklam bitəndə gələcək.
Mən onu olmaq istemiyorum.
Allah. Tamamdır. Oyna diyoruz. Güzel.
Gəl, sıra İbodadır.
İbo kimi oynar?
İndi başlatmamışam. Və dostlarım. <laughs>
Hansına buna?
Yusif hansına girsin? Kömək elə qardaşı var.
Kaçtık. Aa! Devam devam oynasın gel. Hadi. Çıkar şimdi arama çıkartalım. Tok lazım değil.
İki oyuncu da bu maçla beraber yükselişe geçmek istiyor.
İndi mən İbrahimə imkan verməyəcəm oynamağa. Əvəzini çıxacağam İbrahimdən.
İbo versən bir eləmə.
Top yükseldi. Bakalım kim vuracak?
Bakalım. İbo düzgün eləmə.
Ve işte ilk gol.
Gol yedin.
Artık
Süper güçlü bomba oyuncuyu bayılttı. Topu yavaşça yuvarlıyor.
İbrahim, İbrahim gol.
Süper bir gol.
Sen çok oynuyorsun. Ben de çok oynadım.
Sürekli 90'ı görüyor. Aman Allah'ım, gol, gol,
Oo. <laughs>
sahip tutalım.
gol.
Bir saniye.
Gol, gol, gol.
Onu dondurdum.
Oyuncu buz kesti.
Dondurma, pulludur.
Kafasını büyüttü. Topu sürüyor. Kafayı büyüttü.
Helal İbrahim.
Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor.
Sıfır
Ne oluyor?
Havadan vurdu.
Vay, vay.
Vurdu ve gol.
Sen bile bilmiyorum. Kim oynar bunu?
İyi vurursa gol olur. Önce rakibini durdurup sonra golü arıyor.
İbrahim koyma.
Ay.
Maçı yarıladık. Güzel bir kafa vuruşu.
İbrahim çox möhtəşəm oynayırsan.
Ana bir dənə desə ki burada nədir?
Kapanmayacak bir fark yok.
Acaba bu oyunu uşaq mı oynayır?
Maç daha bitmedi.
Çocuk mu oynayır?
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Gol, gol, gol.
Dostlar, sen oturan lahmacundur bu.
Maçın son 30 saniyesi.
Son 30 saniyə İlka.
Golü üstten arıyor. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek.
İbadet.
Daha zaman olmasına rağmen maçın kaderini değiştirmek için bir şey yapmıyor. Topu direğin dibine, hakem oyuna dahil oluyor.
Bir şey yapmıyor da.
Bu maça yürek dayanmaz.
Dondurma.
Gol! Rakibine soğuk bir gol hediye etti.
Dondurdum ben.
İbrahim son bir gol. İbrahim.
Ana qabaqdadır.
Topu sürerek ilerliyor.
İpi qabaqdadır.
Maçta son 5 saniye.
Bilirəm də az qaldı.
Kale önünde Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı.
Bravo İbo sənə. İbo.
Və bitdi indi mənə.
Və bitdi.
Hakem maçı bitirdi. Çok ortada bir maçtı ve maçın skorunu hatalar belirledi.
Yusuf'a çıxartmalı sənə də görüm oynayacağım.
Gəl bu sağ maket.
İbrahim keç tərəfə Yusufun oynayın görüm.
Hemen. Bir kamera devam yine reklam.
İbo'nun çəkdin də oyununu.
Aha, evet. Tamam, reklam arası bitti ve geri döndük.
Dondurma.
Oyuna değil <laughs> başladı. Rakip bulunuyor. Bu sen bayaqki rakip değil bu.
Top
Tabii.
Baxmamışdım.
atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak.
Mən heç rəqibimə baxmamışdım.
Ha, burada yemek de pulludur.
Zamanlaması iyi olan vuracak. Çok hızlı bir gol.
Donduruyorum.
Daha oyun başlamaz
Gol.
İlk tercihi süper.
başlamaz gol.
Bomba topu yanlış kullandı ve bayıldı.
Və möhtəşəm Yusuf ikinci gol.
Gol!
Çok şanslısın.
Yusuf attı.
Süper kurtarış.
Yusuf attı topunu falan.
Kafayla şut çıkardı. Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Kafayla attı.
Qəşəng.
Eləmə, eləmə.
Gol! Buzlama basıldı.
<laughs>
Özüm büyüktü, büyük
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Hələ 1-1 olacaq mən də yəni sən.
Büyük kafa zamanı.
Büyüttün.
Oyunu yanlış anlamış olabilir mi?
Wow.
Golü rakip kaleye atması gerek.
Mən də qazansam 1-1 olacaq.
Fark açıldı ama maç 90 saniye.
Birazdan son maça girəcək.
Gol geldi. Gol geldi.
Bir şey olmaz.
Maç basket maçına döndü.
Biraz
Arda arda goller. Havadan vuruş ve gol!
Qəşəng.
Ben
Harika kurtardı.
Yusuf, heç bizə spiker lazım deyil. Biz özümüzə spiker.
Ceza sahasına doğru. Gol, gol, gol.
Oo.
45 saniyeyi doldurduk.
yüklədim də.
Kafayla topu uzaklaştırdı.
Biz özümüzə spikerlik eləyə bilirdik.
Üstten gol peşinde. Şanssız direkten sekiyor.
<laughs>
Gol olup yağıyor.
kafasını da
Gol!
Anam, nədir?
Yerden gol peşinde.
İbo eləmə.
Maçın bitmesine 30 saniye kaldı.
Birazdan son maça girəcək.
Direkten döndü.
Baxaq kim 2 olacaq və qazanacaq.
Tamam.
Şansını kafa...
Qəşəng Yusif.
Mükemmel bir kafa golü.
Oh. <laughs> O da arada səni döydü Yusif.
Ceza sahasına doğru.
Hayatı sen bekledim.
Kale direğini akıllıca kullandı. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını
Kendi qalasına vurdu.
Baba.
kızdırdı. Güzel çıkardı.
Yüz bunu. Kafası pok oldu.
Kafayla şut çıkardı. Ve son bir kafa ve gol.
<laughs>
8-3 bitirmə.
Kafasıyla vurdu.
Kafamı vur.
Maç bitmek üzere.
Yusif 9-cu qolu vurmalısan Yusif.
Şansını üst taraftan deniyor. Ve maç bitti.
<laughs>
Birbirinden harika goller izledik.
Təşəkkür.
Hemen anneme veriyorum telefonu.
İbrahim, diqqətimi pozma.
Tecrübeli iki oyuncunun maçı başlıyor.
Sana pozmuyoruz biz.
Ayda mən bu tərəfdə olmağı sevmirəm nəysə.
Ve zorlu mücadele şimdi başladı.
İnşallah. Birinci qolu yedim.
Maç golle başladı. Süper gücünü erken...
Son rounddayız.
Bomba patladı.
Bombası
Bu arada nedir?
Rakibi
patladı.
Kim kazansa şimdi o birisi videoda kura olacaq ya da başqa bir şey.
sahasına bekliyor. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Direk.
Ödülü seçememişik. Bakacağım nə olacaq.
O kadar kolay değil dedi.
Mən 8-3 yeniyim.
Çok fazla savunmada kalıyor. Alttan gol amaçlıyor. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı.
O niyə bayıl? Mən onu bayılda bilmirəm. Məncə onu bayıldım da.
Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü.
Kafa vurmalısın. Bir de belə vurmalısan.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Önce rakibini durdurup sonra golü arıyor.
Aklımdan çıxmır.
Bu nasıl zıplamak?
Atamaz şey. Atamaz değiştirmiyor.
Ve top ağlarda.
Bu
Ben de.
Ama özü qoya
arkadaş geri zekalı.
Direğe çarptı.
bilərsən özü.
Maçı yarıladık. Maç 3-2.
Ayda, niyə tullandım onu?
Fark çok az. Hayır, oyunu yanlış anlamış olabilir mi?
Ayda, üçüncü ola bilməz.
Golü rakip kaleye atması gerek. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı.
İbrahim ver.
Uzadı. Beraberlik için baskı var. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor. Top neredeyse tribünlere gitti. Maçın son 30 saniyesi. Hakem uyarabilir. Çok fazla kendi sahasında zaman geçiriyor.
Ben küçüldüm.
Önde olan oyuncu dikkatli olmalı, beraberlik golü gelebilir.
3 4.
Kontrollü oynuyor ve hata yapmak istiyor. Çivi gibi çaktı. Son saniyeler.
Aha.
Uf ya, niyə mən belə oynadım?
Mükemmel bir son saniye golü.
Deməli sən o birisi videoda mənim kələm ya da başqa bir şey olacaq.
Maç sona erdi. Maç bitti. Her iki oyuncu da iyi mücadele etti.
İndi İboşdadır.
Pis koyamadım.
Reklam arası, reklam.
Həmən İboş verdim.
Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor.
İboş başladı. Düşürsən sən düşür.
Düdük çaldı ve maç başladı.
Niyə?
Siziyim.
Rakibinin altından gol peşinde.
Yaxşı, İbrahim.
Ana, İbo səndən yaxşı oynayır.
Kendi ceza alanına yakın oyun. İlk gol çok hızlı geldi.
Bilirəm amma İbrahim qəşəng oynayır.
Büyük kafa kullandı ve şimdi sağ.
Minecraft'ta da yaxşı oynayıram amma.
Büyük kafa kullandı. Oyuncumuz kesti.
Dondurdum onu.
Sürekli 90'ı görüyor.
90.
Halal İbo.
Yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı.
Ben de onun kafasına kafa.
Bayaqki adam deyil.
Ceza sahasına doğru o nasıl bir şut?
İbrahim qapını boş qoyma.
Tamam bas.
Qapını boş qoyan, boş qoyan.
İbrahim əla.
İşte gol! İşte gol!
İbrahim əla.
Ana bir dəqiqə beraber olsa nə olacaq bə?
Süper güçler kafa vuruşuyla gol geldi.
Ana bə beraber olsa nə?
Çok zevkli bir maç oluyor.
Heç nə olmaz, qoy oyuna baxaq görək.
Bu golü adeta rakibine hediye etti.
Sonra onu dəqiqləşdirərik.
Yaxşı.
Pozuya.
Yaxşı, yaxşı.
Yusuf, sinirim pozma İbrahimi.
Yaxşı.
Sahaya sadece savunma yapmak için çıkmış gibi görünüyor.
Oyna, oyna, oyna.
Oradan golü var. Gol!
Wow.
Top ağlarla buluştu.
Daha dinlersin.
Mükemmel bir gol. Yerden gol arıyor.
Kafasını kafasını.
Mükemmel bir gol.
<laughs>
Artık kalan son 45 saniye.
Ay bu.
Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz?
Topu direğe verdi bu
İyi kurtardı. Şanssız direkten sekiyor.
Şanssız direkt mi?
Uyarılar art. Hakem sarı kart gösterdi.
Neden?
Güzel çıkardı. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı.
Kaplumbağa dedi.
Duyamazsın, kıyatın, kıyatın.
Direkleri dövüyor. Gol için her şeyi yapıyor.
<laughs> Ne oldu yenemiysen başı?
Kale duvarı gibi. Top geçirmiyor.
Yine bulamıyorsun ha?
Atak başlatmaya çalışıyor.
Topu
Öndeki oyuncu süreyi oynuyor. Kafa vuruşu geldi. Hakem oyunu değiştirecek mi? Maç bitmek üzere. Bakalım ne olacak?
Kay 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 kay.
Nə olacaq? İbo qazanacaq.
Artık son düdük bekleniyor.
İbo, bir dənə qol at, İbo bir dənə qol at.
Və bitti.
Ve son düdük.
Bitdi. Birlikdə baxarıq.
Hemen videomuz başladı. Başını çək də. 2 8 mi? Da, yoxsa mən 2 8 2
Ne? Kan koku
Maçın spikeriniz Ercan Taner.
manat.
İki oyuncuya da başarılar.
Sağ ol, sağ ol Hasan.
Ve maç başladı.
Oynasana kardeşim.
Havadan vuruş. Çok hızlı bir gol. Büyük kafa zamanı. Büyük kafa.
Dondum yüzünü.
Buzlama süper gücü geldi.
Oh.
Rakibini oyun dışı bıraktı ve süper bir gol attı.
Dedi.
Harika kurtardı.
Harikasın Yusuf.
Gol, gol, gol. Güzel şut.
Bu yanı koyuyor.
Golü engelledi. Bu gole şapka çıkar. Alta doğru vurdu. Kafayla topu uzaklaştırdı. Fark açıldı ama maç 90 saniye. Top ağlarla buluştu. Maç bol gollü başladı.
Yusuf gülür də
Alttan gol amaçlıyor.
Dostlar, gör bu oyunu qolsuz bitirə bilərsən.
Allah'ım gol!
Qəşəng.
Yine alt tarafa doğru vurdu.
Dostlar.
Kafasıyla vurdu. İyi bir vuruş gelmedi. Hakem uyarabilir. Çok fazla kendi sahasında zaman geçiriyor. Ve son 45 saniyenin içerisine girdik.
Kanka. <gasps> Hayır hayır hayır.
Şansını kafayla denedi.
Ay daha güzel bir.
Maçı neredeyse koparttı. Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam ediyor.
Yusuf maçı qopardıbsan. <laughs>
Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Mükemmel bir kafa golü.
Kimin sırada mı?
Golsüz. Yok.
Top direğe çarptı.
Sende değil.
Her şeyi kurtarıyor.
Video bitecek indi.
Video bitəcək və oyunumuz da bitdi.
Her şeyi. Kale direğini akıllıca kullandı.
Ben oynamıyorum.
Oynadım.
E boş da kral olacak ha burada.
Sürekli 90'ı görüyor.
Bay belki kral çağırdım.
Gol gol top filelerde.
Siz hər zaman kralsınız dostlar.
Ama
Şansını üst taraftan deniyor.
Anası söyləmə.
İnanılmaz bir gol.
şeylerden.
Nefis. Şimdi son 10 saniye. Direkleri dövüyor.
Ay bu nasıl oynuyor?
Maçta son anlar.
Ama komut açılıb öz-özünə. Komut bəli.
Düdükle birlikte maç bitiyor.
Kral oyuncu başarımını.
Galip gelen oyuncu için rüya gibi bir maçken diğer oyuncu bu
Wow. Sən kral oyuncusudur. Oltası aferin.
Neyse.
maçı geride bırakıp yeni maça odaklanmalı.
Burada videomuzun sonuna gelelim.
O söyledi.
Burada video var.
Ama Yusuf söyledi.
Burada video var. Güzel kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kalp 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 kalp. Sevgi.
Sevgi.
Dostlar abone olun. Like atın. Bildirimleri açın. Lütfen 500 abone, 600 abone olalım. Hadi burada bay bay. Görüşürüz. Sağ olun.